Oh, you won the war. You won the war. And now you're wondering how you're so alone. You got the part. You got the part. But why are all the lines so damn short? You're boxing shadows. You're not the hero of great renown. There's room to grow. Oh, when do you know? When do you know that all the work was worth the paying tolls? My dreams still howl, my dog still growl. The pack is running faster every hour. You're boxing shadows. You're not the hero of great renown. There's room to grow. Oh, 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 oh. You're boxing shadows. You're not the hero.
Neyse be. Soğuktu be bugün hava.
Saatler olsun.
Biraz yanları fazla mı açtın bu sefer ya sen? He? Benim.
İyi oldu ya.
Neyse ben de gideyim şimdi banyoda bıyıklarımı açayım.
Azıcık ferahla.
Aynen. Teşekkür ederim.
<laughs> Saatler olsun.
Kuaförüm sensin.
<laughs>
Banyodan sonra çok mutlu oluyorum gördüğünüz gibi. Acayip kendimi mutlu hissediyorum yani. Benim karavan hayatına geçtiğimdeki en zorlandığım konu bu banyo konusu oldu. Çünkü ben evde yaşarken her gün duş almadan rahat etmezdim. Karavan hayatına geçtik geçeli haftada 1-2 kere anca banyo yapıyoruz. Çünkü işte su kısıtlı, elektriği kullanmayalım, işte sobayı kullanmayalım diye böyle oluyor.
Aslına bakarsan vücudunda yavaş yavaş alışmaya başladı bile. Normal döngüsüne giriyor. Aslında sen yıkandıkça o daha fazla yağlanıyordu.
Yani bilmiyorum ben ama öyle daha rahat hissediyordum kendimi. Buna da alışıyor muyum? Alışmaya çalışıyorum. Ama böyle kendimi sürekli kirli hissediyormuşum gibi oluyor böyle her gün duş almadığımda.
Vücudun alışacak.
Ama şu an kendimi çok mutlu hissediyorum. Hasibeciğim sen de komşularımızdan balık çorbası almışsın herhalde. Balık çorbamızı da göster istiyorsan.
Bir balık çorbası. Bir güzel.
Vallahi burada komşularımız çok güzel, sağ olsunlar bize çok iyi bakıyorlar. Onlara da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Hasibeciğim sen çorbanı iç, birazdan ben de sana katılırım.
Tamam canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oo, Hasibe Hanım. <laughs>
Yedim bitti. Çorba güzeldi. <laughs> Çorba güzeldi de şey yani ben çok aşırı acıkmıştım da duramadım. Ama seninle bir daha yerim.
Şimdi ben de birazdan çorba içeceğim. Bulaşıklar hala duruyor, beni bekliyor. Şöyle göstereyim dışarıyı da. Akşam ezanı biraz önce okundu. Artık hava kararır birazdan be Hasibem. He?
Güzel. Bu artık hava açacak.
Güzel.
Biraz yağmurluydu. Şimdi gidecek galiba o bulutlar.
Bugün sobayı yakacak mısın peki sen?
Yok hayır, sen video yapacaksın. O yüzden soba yakmayacağım.
Ha doğru. <laughs> Evet ya.
Çünkü sen mayışıyorsun, video yapamam.
Çalışma masamla soba yan yana olunca soba yandı mı of. Ya aslında bugün ben manzara güzeldi, böyle video yaparım falan diyordum ama olmadı be Hasibe.
Sorun oldu.
Vallahi gittik video çekelim dedik, işte tıraş olayım dedim, banyo manyo derken akşam ettik ya.
12'de uyandık.
Evet bugün geç uyandık.
Hava kapalı olunca.
Evet evet.
Havaya o kadar bağlıyız ki yani güneş doğduğu anda uyanabiliyoruz ama güneş doğmadı, bulut arkasında oldu mu uyanamıyoruz.
Bugün demek ki uyuyasımız varmış ya, buna ihtiyacımız varmış, öyle oldu yani.
Olsun ya, olur.
Zaten yasak bir gün olunca yani yapacak bir şey de yok yani maalesef. Böyle hiçbir yere gidemiyorsun. Şimdi ben balık çorbamdan ben de koyayım, şöyle göstereyim size. Bu herhalde tavuk suyu çorbası gibi yapılıyor değil mi mesela?
Aynı aynı. Sistem aynı. Sadece balık.
Bak. Şu mesela barbun.
Büyük büyük balık yapıyorlar. Zannetmiyorum barbun çorbaya konmaz ya.
Skorpit.
İskorpit.
Şu mesela kekeneç balığı. Kermit.
Bundan sonra dinleyeceğiniz hiçbir bilgi doğru değildir.
Fatokor balığı. Bu bizim Hilmi abi değil mi ya? Bu da ekmek. Plastikten imal edilmiş. Gerçek ekmek değil. Bunu böyle raflara koyuyorlar yani.
İşte akşam keyfimiz böyle oluyordu. Kolay gelsin Ümit.
Teşekkür ederim.
Videoyu editlerken videoyu editleyen Ümit'i video çekerken videoda çıkan Ümit.
Evet Hasibeciğim, şimdi ben prize taktım ya bilgisayarı.
Hı.
O yüzden invertör yine mecbur açık. Yani invertör fan sesi çok kötü arkadaşlar ya.
Olsun, elhamdülillah elektriğimiz var.
Orası da ayrı tabi. Şimdi böyle akşam çorbamızı içtik. Balık çorbasından sonra biz bir daha açmadık değil mi kamera?
Açmadık. O esnada çay demledik, mısır patlattık, tatlı yedik.
Sonra biraz bir şeyler izledik.
Sonra YouTube'dan bir şeyler izledik derken.
Uykum da geldi ha.
Yeni mi oturuyorsun yoksa?
Yani oturdum çok olmamıştır. Yarım saat olmuştur en fazla. Biraz yapacağım ya videoyu. Ondan sonra yatarız. Saat 11'e çeyrek var. 11.30'da bıraksam, 45 dakika edit yapsam. Biraz da mandalina çıkartmıştım. Biraz da mandalina yerim. Şu an karşımda süper bir manzara var. İstiyorsan onu da göster. Kendimi görüyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Bayılıyorum kendime. <laughs>
Müthiş bir manzara. Bu manzara harikaymış.
Evet Hasibeciğim, istersen sen de izlemek istersen güzel manzarayı ben edit yaparken.
Şu tam şuraya geleyim bak. Şu karşına şuraya geleyim en iyisi.
Ha, aynen, sen de oradan kendini izlersin hem. İlk günü nasıl geçti derseniz işte böyle geçti. Yarın yine size açarız böyle kamera. Yarınla beraber bu yasaklardaki iki günümüzü paylaşmış oluruz. Çok ekşiymiş.
Bana ver. Çok güzel.
Bugün güzel bir gündü, verimli bir gündü. Yarın artık görüşürüz sabahleyin.
Hadi iyi geceler bebeğim.
O zaman
Günaydın.
günaydın. Şıp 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 şıp. Yağmur sesinle uyandım. Sen duydun mu hiç?
Ayo.
Sen gerçi genelde <laughs> benim sesimle uyanıyorsun.
<laughs>
Ben daha önce kalkanım, Hasibe daha sonra kalkan. Ya bu kapalı havalarda insan ne oluyorsa acayip uykusu geliyor ya. Saatimiz kaç bak göster istiyorsan. Fena değil yine. Dün çünkü 12'de kalkmış insanlar olarak.
Evet.
Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Bu kahvaltı genelde bize çok soruluyor. Nasıl hazırlıyorsunuz diye. Bunun üzerine yulaf koyuyorsunuz. Yulafın üzerine sıcak su taştı taşmadı üzerine yani. Çok fazla koymuyorsunuz. Böyle hafif su gözükecek yulafların arasında. Ondan sonra üstüne bir tane düz tabak kapatın. Bekletin.
Biraz soğuyunca.
Bekleyip soğuyunca ondan sonra çıkarıp alın. Bu artık yenmeye hazırdır. Bunun içine artık o sizin zevkinize göre elma koyabilirsiniz, muz koyabilirsiniz, İşte biz bak elimizde ne var? Kaju var, üzüm var, fıstık ezmesi, fındık ezmesi koyanlar oluyor. Biz de ara ara alıp koyabiliyoruz. Yani bu zaman zaman şimdi her gün bu kahvaltı yaptığın için meyvelerini değiştirebilirsiniz. Başka meyveler yapabilirsiniz. Araya kuru yemişler koyabilirsiniz. Kuru kayısı alıyoruz veya kuru yemiş türleri alıyoruz. Güzel oluyor ama ceviz de çok yakışıyor. Muzu hep kullandık herhalde değil mi Hasibe?
Muz ya. En şeyi bir yulaf bir muz.
Kahve öğütücümüz hala gelmedi. Hasibeciğim sabahleyin taş değirmen usulü.
Ya bayağı taşla ezdik.
Kahve çekirdeğini taşla ezip bize kahve yaptı dedim. Biraz çekirdekler büyük olmuş. Hani ezilince Chemex veya V60'de olmaz. French press'te yapalım dedik.
En azından biraz kahvenin tadını alalım.
Bizim gibi böyle organik kahveler içerseniz zehir gibi değil, böyle simsiyah değil, meyve, çünkü kahve bir bitki aslında. O bitkiyi içtiğinizi anlıyorsunuz ve böyle rengi de çok koyu olmaması lazım. Aldığınız kahve böyle çok kavrulmuş olmasın. Çekirdeği bile böyle simsiyah olmasın. Daha açık renklerde olsun. Öyle. Dışarıyı da gösteriyorsun. Hafif böyle bir yağmurlu. Hadi gel Hasibeciğim, kahvaltımızı yapalım. Evet, dışarıda acayip bir yağmur. Hasibe yatıyor yine oralarda. Hasibe!
Efendim?
Ne yapıyorsun yine? Yağmurlu havayı buldun, yatıyor musun orada?
Ya ben var ya sıcak iklimlerin kışını çözemedim. Sürekli kapalı, yağmurlu. Çok uyumam lazım.
Şuradaki battaniyeyi görüyorsanız onu da böyle oradan soğuk geliyor. O yüzden oraya taktık.
Hem de böyle cozy bir ortam oluşturdu.
<laughs> Evet, çok cozy oldu öyle. Şuradan zaten görüyorsunuzdur yağmuru. Gerçi kameralarda böyle görüldüğü şeyi gösteremiyorsun tam ya. Kokpitimiz çok güzel değil mi bu arada ya? Benim çok hoşuma gidiyor. Hasibe, bir dahaki araba kullanırken buradan böyle çekim yapalım mı? Açıdan böyle çok güzel geldi gözüme ya. Giderken yolculuğumuzda böyle sizi de katalım yolculuğumuza. Hadi bir dahaki video yolculuk olsun. İzmir'e gidiyoruz ya. İzmir'e giderken böyle yolculuklardan görüntüler alalım. Ben biraz edit yapayım o zaman. Burada bulaşıklarımız var biraz. Bulaşık da yıkayabilirim. Bilmiyorum ya. Hadi bulaşık yıkayayım, ondan sonra edite gireyim.
Şimdi karavana geçtiğimizden beri en sevdiğim şey şu gırç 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 sesi. Ümit düzenli olarak bulaşık yıkıyor ve öyle güzel yıkıyor ki <laughs> öyle gıcırdata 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 müthiş. Kolay gelsin Ümit.
Teşekkür ederim.
Bir de karavanda biraz canımı sıkan bir şey var. Kapalı hava. Demin demiştim değil mi? Benim bir uykumu getirirsin. Bir uykumu getirirsin. Beni bıraksanız bir 48 saat uyur gibiyim.
Peki karavanda en zorlandığın şey ne?
Yani şöyle zorlandığım bir şu var. Mesela sürekli olarak video ya da story falan çektiğimiz için ya da işte insanların içinde bir yerde durduğumuz ve camlardan içeri ışık girsin istediğimiz için sürekli olarak ona uygun kıyafet giymek zorunda olmak beni birazcık zorluyor. Yani özellikle karavanın içi sıcaksa üstüme hırka giymek falan istemiyorum. Ama Ümit hala kısa kollu gezmeye devam ediyor.
Sıcakkanlı bir insan olduğum için <laughs> hiç alakası olmayan bir yer ama sıcakkanlılık değil de bak şöyle söyleyeyim, ben üşümüyorum kolay kolay. Ya da üşüyorum, acıkıyorum, susuyorum ama canım tatlı değil.
Bak ben onu söyleyecektim tam. Ümit'in bence öyle hisleri yok. Ümit acıkmıyor. Acıksa da onun için 8 saat falan yemek yememek hiç problem değil. Ya da yorulmuyor. İşte yorulsa da 8 saat daha çalışabilir. Çünkü iş bitsin. Ne bileyim susamıyor.
Ya zamanında çalış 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 öyle alıştık işte ta.
Ben hiç öyle alışmadım ya. Benim canım çok tatlı.
Sen prenses gibi büyümüşsün canım benim.
Bebeğim benim ya.
Ama öyle hayat böyle işte, bazen yoruyorsun kendini.
Ay yok hiç.
Niye canım? Kafede sen de çalışırken sen de biliyorsun.
Bazen evet yemek yemeyi unuttuğum oluyordu ama illa ağzıma bir şey atıyordum böyle kurabiye <laughs> falan bir şey. Ya da
Zor ya. Ya karavan yapım aşamaları da aslında bir iş gibi bir şeydi bizim için. Düşün, bunu iş olarak yapan insanlar var. Biz de bir nevi aslında bir senedir de hem kafe hem karavan. Yani kafede çalışırken hem Atlas'ı yaptık. Neredeyse bunun da yarısı gibi bir şey yani.
evet çok yoğunduk arkadaşlar ya şu an belki de onun boşluğuyla böyle salak gibi hissediyorum kendimi. Çok salmışım sanki.
Jöle gibi mi?
Jöle gibiyim. Ama havadan da olabilir bak bu. Çünkü <laughs>
Ya Hasibe sende ne var biliyor musun bak.
ne var?
Sen eğer seni karavana kapatalım, tamam mı? Hiç çıkarmayalım. Sen burada yatarsın bayıla bayıla ama dışarı şu an bir adım at, bir anda havan değişiyor.
Ya ben gidip ne istiyorum biliyor musunuz? Demin kahvaltıdan kalktık ya. Şu an kahvaltının bulaşığını yıkıyoruz. Gidip yumurtayla ekmek alıp yumurta kırıp içine bana bana yumurta yemek istiyorum şu anda. Ve dün gece uyumadan önce Ümit'e böyle yapıyordum. Ümit bir tost olsa üf salçalı şöyle. Ay dışına margarin olsa keşke. Ay tostçu tostu gibi. Tereyağıyla falan öyle olmuyor. Margarin lazım. Tostçular margarin sürüyor, ondan güzel oluyor.
Tost yapalım o zaman.
Tost yapalım ya.
Şu an tost musun ya?
Şu an ben tostum.
<laughs>
Bakın tost, tost. Şu an suratım tosta benzemiyor mu sizce de?
Şimdi tost yapıyoruz.
<laughs> Tostçu tost.
Tostçu tostu yapıyoruz. Bakın margarin aldık tostçu tostu yapabilmek için.
Hem de sana ya. Bir de orijinal bir tost makinamız var. Ocaküstü.
İşte bu. Hadi başlayalım.
Şimdi bu tostun özelliği arkadaşlar 5 tane farklı peynir kullanmaktan geçiyor. Çünkü elimizde çok peynirimiz var. Bol bol peynirli kullanacağız.
Salça?
Tulum peynirleri falan tabii ki. Sucuğumuz da inşallah güzeldir. Valla adama güvendik. Adam dedi benim yediğim sucuk arkadaşlar dedi.
Büyük ihtimalle güzeldir. O oradan ne aldıysak her şeyini çok beğendik zaten.
Evet.
Şöyle bir koyayım da bakayım, ben de geleyim.
Sucuğumuz tamam.
Yarım ekmek mi?
<laughs> Tam ekmek istiyorsun.
Bir yarımını yiyelim de sonrasını düşünürüz diyorum. Şey demiyorum.
Yarım yeter ya. Yetmez mi?
Yani.
Ama akşam yemeği yiyemeyiz bu sefer.
Bir yarımı yiyelim de ondan sonra bakarız.
Bir yarım yiyelim, ondan sonra bakarız aynen. Hangi peynirlerden koyabiliriz onlara bakayım. Şimdi
Hepsi olur. Özellikle lor olur bence.
lor olur mu? Bence lor olmaz ya.
Kesin lor olur. En iyi lor olur.
Ciddi misin?
Evet. Çok eminim.
Şimdi bir bergama tulumumuz var. Bir ondan koyalım. Of, çok güzel bir şey olacak gibi gelmeye başladı bana şu an.
Acil. Çay mı yapsaydık?
Bunun yanına çay gider Hasibe. Su aldık değil mi?
Ben çay.
Ha doğru, ben taşı dedim.
Aldım. Sucu kapalıydı da normalde damacana su bulduğumuzda damacana söylüyoruz. Maalesef 5 litrelik su taşıdı Ümit.
Bu da buranın tulumu.
Dur, çay koyacağım.
Sen koy ya. Ben burada peynirleri hazırlayayım. Araya da bunu yatıralım.
Su nerede su?
Vallahi orada girişe bıraktım herhalde. Evet, diğerinin peyniri de şöyle hazır. Bunu saralım geri. Lorda iddialısın yani. Bence çok dolacaktır. Koymasak mı acaba diye düşünüyorum ama. Ne dersin?
Ama lor böyle dengeleyici bir tat. Çok fazla şey yoğun değil ya.
Çünkü sepet peynirimiz de var. Bu da tamam. Bunu da şöyle yatırdık mı? Ezine koy. Ezine olmaz buna.
Yok. Zaten diğerleri de çok yoğun peynirler.
Lorda koyuyorum bunu.
Lor harika olacak, merak etme sen.
Yeter mi? Şöyle.
Bence biraz daha koyabiliriz.
Aslında çok peynir olacak. Bunların hepsi taşacak biliyorsun değil mi?
Erimez ki o kadar.
Görürsün. Hemen şuraya peynirlerimizi diziyoruz. Yukarıdan da şöyle peynirlerimiz ve sucuklarımızı dizdik. Hasibeciğim artık basma zamanı gelmiş midir? Yağmurlu bir gün dedik ama bayağı günlük güneşlik oldu şu an içerisi.
Ay sabah çok yağmurluydu ama.
Evet. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı bildiğiniz şu an günlük güneşlik bir yaz havası var.
İkisi yan yana sığmayacak galiba.
Sığar sığar. Dikine koyarsan. Heh. Olacak olacak. Dur ben basayım. Hadi. Böyle. Nasıl basacağız bunu? Dur şimdi ısıtacağım. Ben şunu bir ezeyim de şunu. Şöyle biraz bir alışsın. Sonra içeri alacağım onu.
Shadow, you're not the hero.
Of great renown.
Tost tost diye diye akşamdan beri Hasibe.
Ümit bana dedi ki peynirler eriyecek. Ben dedim ki asla erimez. Ama ben şu kızarmış peynirleri severim.
Erir erir Hasibe, erimez mi ya? Bir de yanına ben de domates salata doğradım hemen, zeytin. Güzel bir yaz kahvaltısı mıdır bu?
Evet.
Ama bizim öğle yemeğimiz, biz sabahları yulaf yediğimiz için öğlenleri de böyle kahvaltıya benzer şeylerle değerlendiriyoruz. Kahvaltısını da vazgeçmemiş oluyoruz böylece.
Çok seviyoruz zaten, ben bayılıyorum. Of çok iyi.
O zaman Hasibeciğim bu videoyu da bitirelim mi burada tostumuzla beraber?
Yarın yola çıkıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
O zaman bay bay.
There's room to grow.
Bence bunu sadece peynirle de yapalım.
Olur, peynirle de yapabiliriz.
Yani hayır hayır.
Oo, bayağı sıcakmış ya.
Ekmek yok. Tabak mı alsak?
Yo, şurada yeriz ya. Sonra zaten siliyoruz burayı.
Orada yiyelim.
Az önce yine sildim yani.
Oh.
Uf, çok sıcak, çok güzel. Sen bu peynirleri kazırsın.
<gasps> Üf çok iyi.
Sıcak. Bunları böyle
Bu benim favorim olan zaten.
kazı istiyorsun. Yanık peynirlerini.
Aha.
Çayı da koyalım. Çay olmuştur değil mi?
Yeni demledim ama bir içelim, ikinciye güzel içeriz olmadı.
Oo, güzel güzel. Hadi o zaman. Afiyet olsun Hasibeciğim.
Afiyet olsun.
Bir ısırık çıtırdatalım değil mi şunu şöyle? Efsane.